Evet arkadaşlar, uzun zamandır benden beklediğiniz gölgeli boyama, Çini'de gölgeli boyama ile ilgili bir video çekiyorum şu anda. Evet, ilk işlem boyayacağımız yüzeyi önce nemlendirmek. Şu şekilde sulandırıyoruz yüzeyi ki boyamızı, bisküvimiz birden çekmesin, kabarık, istemediğimiz görüntü oluşmasın istiyoruz ve daha güzel yayılsın istiyoruz. O yüzden hafif nemlendiriyoruz şöyle fırçamızla. Fırçamız da kıl fırçası biliyorsunuz. At kılından yapılmış doğal bir kıl fırça. Bu fırçayla boyamak çok zevkli. Bilenler biliyordur. Ve ben kıl fırçalarımızın ucunu şurada gördüğünüz gibi ucunu kalem gibi sivrilterek kullanıyorum. Genelde bunu dımdık fırça diye satarlar ve ucunu dımdık şeklinde keserler. Dımdık boyama için uygun bir şekilde keserler. Düz boyamada da kullanılıyor. Limonumuzu ıslattık. Limonumuzun en açık tonundan başlayarak boyamaya devam ediyoruz. Ben şuradan biraz limon sarımdan, sulandırılmış limon sarımdan. Şurası ışık alan bölge. Tahrir çekilmedi buraya. Burayı boş bıraktım. Etrafına en açık tondan başlayıp limon sarımı, o taradığım alan dışındaki kısmı limon sarısıyla boyuyorum. Boyamak çok zevkli. Çini'de en zevkli şeylerden bir tanesi de boyama. Ben tahrir çekerken de zevk alıyorum. Ama boyamanın ayrı bir zevki var. Rahatlatıyor insanı. Sizin için müzik de ayarladım. Malum koronadan dolayı artık evlere kapandık. Ama evdeyiz diye de hiçbir şey yapamayacağız anlamına gelmiyor. Bizler de elimizden geldiğince size bu konuda, farklı konularda yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, bakın orta alan. Biraz daha yayalım. Sorun değil çünkü limonumuzun genel olarak tonu sarı.
Islattığım alanı bakın ne kadar yumuşak bir şekilde yayıldı. Sarı zemin tonu. Sonra biz buraya ışık ve gölge olayını yansıtacak şekilde farklı tonlar da kullanacağız. Yeşil olacak içinde, koyu sarı olacak. Bakın. Evet, zemini en açık sarımızı, limon sarımızı güzelce yedirdik. Sanırım net görünüyor. Evet, ilk defa kamera çekimi yapıyorum. O yüzden bir takım acemiliklerim olabilir. Hoşgörünüze sığınıyorum. Bugüne kadar çekmedim. Niye çekmemişim bilmiyorum. İzlemeyi tercih ettim sürekli. Şimdi bir ton koyusuyla devam ediyorum. Ben boyalarımı çok farklı firmalardan alıyorum. Genelde hani nasıl denk gelirse ya da beğendiğim tonları. Bir ton koyusu fark ettiniz mi? Evet. Şu en açık alanın çevresini bir ton koyuyla, ama tabii en sulandırılmış haliyle. Çini de böyledir. Boyamada kat kat uygulanır. Her katta bir ton daha koyulaşır renkler. Bakın. Geçişler çok yumuşak olmalı. Yani sert geçişler olmamalı. Sert geçişler olmayacak. Evet. Şu sarı tonumu da koyu sarı, bir ton koyusu yani geçtim. Şimdi şuralarda hafif böyle bir yeşillik istiyorum. Böyle fıstık yeşili gibi böyle. Şurada hafif. Bunu biraz en açık sarımla daha bir açayım. Daha böyle limonsu. Evet. Şu bölgelerde koyu fıstık yeşili, açık fıstık yeşili diyelim biz buna. Açık fıstık yeşili bakın. Boyayı yedirmeye çalışıyoruz yüzeye. Ağır hareketlerle ve hareket yönünde bakın. Tahrirli hep hareket yönünde boyamalarım. Fırçamın ucunu Limonun yüzeyindeki o çizgisel, dairesel, eğik hareket yönünde, yani şöyle yatay hareketlerle boyanmaz. Boyamada uyulması gereken en önemli kurallardan bir tanesi de budur. Hep hareket yönünde. Yeşilimi de girdim. Birazcık da şuraya gireyim. Şu bölgeye. Şöyle dokuna dokuna, hani limonda da vardır ya böyle pütür pütür bir doku, onu böyle şu tarz dokunuşlarla verebiliriz. Evet. Hafif efektler verdim. Bakın biraz daha doğal duruyor şimdi. Evet. Sanırım oldu. Şuraya da biraz yeşilden girdim. Evet. Nasıl? Tam limon olmadı. Biraz da koyu sarılarımızdan alacağız. Üçüncü koyu tonumuz şöyle görünüyor ama. Evet. Bu da olur mu limonda diyorsunuz? Yok. Olur. Niye olmasın? Yansımalar, gölgeler, bakın. Niye olmasın? Gayet de güzel yakıştı. Buraya şöyle dokunuşlar yine. Bakın. Limonumuz nasıl? Güzel değil mi? Şöyle hafif böyle diplerde kalan yerlere de böyle bir gölgeler giriyorum böyle bununla. Üçüncü koyu tonumla. Sarının üçüncü tonuyla. En açıktan koyuya doğru ilerliyoruz. Evet. Birazcık da şuraya koyulaştırayım. Limonun sırtı, arka tarafı, şurada çiçekler var. Orada biraz ışık azalmış. Öyle diyelim. Evet, şuraya da böyle bir koyuluk. Bakın daha koyusunu da yapacağım şimdi. Daha koyusunu da yapacağım. İstiyor yani. Bakın. Şimdi ben birazcık da şöyle açık kahve dediğimiz şöyle sarıyla böyle kiremit tonları gibi bir şey bakın. Şu tonu kullanacağım. Evet, fırçamı da bol bol sulandırıyorum. Şimdi bakın hızlı bir şekilde yine hareket yönünde.
Hiç korkmayın. Çekinmeyin yani farklı tonlar kullanmaktan. Şu en dip kısımları, özellikle bu tonu. Ne yaptım? Şöyle dokunuşlarla. Evet, çok güzel oldu. Alın size limon. Şöyle ufak ufak dokunuşlarla böyle dındık tarzı ne yapıyorum? Limonun o pütürlü dokusunu vermeye çalışıyorum. Şöyle uzaktan da bakıyoruz işimize her zaman. Evet. Sanırım bu kadar yeterli limonum da. Şuraya biraz koyuluk versem sanki daha mı iyi olacak? Çünkü limonun hani uç kısımlarında böyle bir bombilikler vardır. Şurası. Evet. Şimdi oldu. Limonumuz bitti.